Merhabalar sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Aralık ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Evet sevgili yaylar, iki bin yirmi iki çok çabuk geçti. Ee, eminim sizin için de çok hareketli geçmiştir. iki bin yirmi üçe gelmek üzereyiz. Bakalım iki bin yirmi ikinin son ayında, Aralık ayında sevgili yaylar sizleri neler bekliyor? Öncelikle sekiz Aralık'taki dolunayın sizin özellikle ilişkiler evinizi etkileyeceğini, ikili ilişkiler, evlilik, ortaklaşa, e, anlaşmalar olan evinizi etkileyeceğini söylemek isterim. Çünkü bu dolunay İkizler Burcu'nda on altı derecede Mars'la kavuşan, e, bir dolunay. Dolayısıyla Marsiyen bir dolunay. Tabii dolunayı ve yeni ayı, e, her ay yaşıyoruz. Fakat dolunay yine de etkili bir enerji diğer normal günlere kıyasla. Tabii baktığımızda, e, dolunayın buradaki ekstra enerji yüksekliğinin Mars'la kavuşması olduğunu da söyleyebilirim. Üstelik retro bir Mars. E, ve bu ayla, dolunayla kavuşan Mars'ın ayın başında Venüs'e kare atması, pardon karşıt açı atması, daha sonra Güneş'le böyle bir karşıt açısı oluşturması ilişkiler anlamında. Özellikle sizi uyarmak istiyorum. İlişkiler anlamında, e, her kelimenizi seçerek konuşun. Agresyonlara çok açıksınız. İkizler Burcu için de bunu söyledim. E, ama Yay Burcu için de özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü özellikle Dolunay sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor. E, ve karşı taraf burada sizi manipüle edebilir. Yani karşı tarafın özellikle sizin üzerinizde bir baskısı olabilir. Karşı tarafın burada, e, kavgayı tetikleyici özelliği olabilir. Sizin bu agresyonlara çekilmemenizi rica ediyorum. Dördüncü evdeki Neptün'le kare açısı var. Özellikle Mars'ın ve Güneş'in. E, dolayısıyla yanılsamalar, aldatmalar, aldanmalar, bunlara da açıksınız. Özellikle işte ev, yuva, aile konularında bir taşınma durumunuz varsa veya işte yeni yuva kurmayı düşünüyorsanız, e, veya yaşadığınız ortamdaki insanlarla ikili münakaşaya girebilirsiniz. E, özellikle yedinci ve dördüncü ev arasındaki bu kontak, yaşadığınız ev, yuva, her nerede yaşıyorsanız, yurtta oda arkadaşları, o anlamda söyleyeyim. Yani yaşadığınız alandaki insanlar, bunlarla bir takım, e, agresyonlara girebilirsiniz. Bu konuda lütfen dikkatli olun. Agresyonlara karşı, e, veya eşle bir ayrılık noktasına gelebilirsiniz eğer evliyseniz. Maalesef bitişler yaşayabilirsiniz. Çünkü dolunay yedinci evinizde. Yani belki birçok yay ayın sekizi ile on beş, sekizinden itibaren diyeyim, böyle aniden bir tartışma ile beklenmeyen bir kavgayla eşiyle belki de boşanma noktasına gidecek. Ee, ama tabii benim size tavsiyem şu. Şimdi bu tip olaylarda hemen Satürn'e dönüp bakıyoruz. Satürn burada sizin üçüncü evinizde.
Ee, yani aynı zamanda burada yakın arkadaşlar, yakın çevre, kardeşler evinizde. Bir yay burcu olup da, bakın sevgili yaylar, eğer bir yay burcuysanız, evliyseniz, e, kardeşlerinizle ve yakın çevrenizle ilgili sorunları evliliğe taşımamanızı ben özellikle rica ediyorum. Çünkü bu durumda e, belki ani bitişler bile yaşayabilirsiniz. Hani erkek veya kadın olmanız fark etmiyor. Evliliğinize üçüncü kişileri karıştırmamanız gerekiyor. E, bu özellikle sizi uyarmak istediğim bir nokta. Yoksa gerçekten ani bitişler yaşarsınız, belki de sonradan pişman olursunuz. Kesinlikle böyle bir e, bunu izleyen bir yaysanız veya yay burcu tanıdığınız varsa bence bunu izlediğiniz için şu an şanslısınız. En azından biliyorsunuz ki bu gökyüzündeki bir e, enerjisel durum. Yani uzun süren bir durum değil. Aniden bir parlamayla evliliğiniz bitsin kimse istemez değil mi? Evliliği bitsin. Eğer evliliği veya ilişkisi varsa, ciddi bir ilişkisi veya bir ortaklığı, lütfen böyle bir dönemde evliliğinizi bitirme noktasına gelirseniz, e, aniden bitiş yaşamak isterseniz lütfen durup tekrar düşünün. Çünkü bu geçici bir etki, sonradan pişman olabilirsiniz. Mars Retrosu var. Ee, peki diyeceksiniz ki ben belki de evet bitirmek istiyorum. Yani uzun zamandır düşünüyorum. Peki ne zaman boşanayım? Ne zaman ayrılayım? Veya ne zaman e, ortaklığımı bitireyim? Lütfen Mars Retrosu bitiminde düşünün. Mars Retrosu bitimi de Ocak ayın, e, iki bin yirmi üçün Ocak ayına tekabül ediyor. Göreceksiniz ki o zaman düşünceleriniz daha da değişecek. Hatta Ocak, Ocak bile değil, yani iki bin yirmi üçün Mart'ına kadar ikizlerde kalacak. Lütfen orada dikkatli bir şekilde düşünün. Bekar olan yaylar için e, yine belki de onların da ciddi ilişkileri varsa eğer evlenmek istiyorlar ama belki de sürekli tartışma yaşıyorlar. Belki kardeşleriyle tartışma yaşıyorlar. Yani böyle ikili ilişkilerde bir takım sıkıntılar görüyorum yaylarda. Ee, özellikle Satürn'ün üçüncü evinizden çıkıp dördüncü eve gelmesiyle bir alan değişikliği, kendinize yeni bir alan yaratabilirsiniz. Ee, ve üzerinizdeki bu yakın çevre baskısından kurtulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine, e, şöyle ayın on beşine gelelim. <clears throat> Ayın on beşine geldiğimizde ise, evet hemen bakıyoruz. Ee, yayların tabii bu arada doğum gününü de kutluyorum hepinizin. Böyle ayın, e, yirmi üçüne doğru, işte yirmi üçüne kadar zaten Güneş birinci evinizde. Aslında sizi aydınlatıyor, parlatıyordu Aralık ayının ortasına kadar zaten sizin zamanınız. Aralık ayının böyle, e, yaklaşık bir on beşinden sonra, on beşinden hatta sekizinden dokuzundan sonra Venüs Merkür ikinci eve geliyor. Biraz daha para konuları gündeminizde oluyor. E, aynı zamanda altıncı evinizdeki Uranüs'ün ikinci evinizdeki kontağıyla, e, iş değişikliği, ortam değişikliği yaşayabilirsiniz. Güzel paralar getirecektir. Eğer bir böyle iş yerinizde bir değişiklik, tadilat düşünürseniz, veya evcil hayvanlarınızla ilgili günlük yaşantınızı değiştirmek isterseniz e, size para getireceğini söylemek istiyorum. Özellikle burada Venüs'ün ve Merkür'ün ikinci evde yer alması sizi parasal konulara itiyor. Bu arada Yay burcunun yöneticisi olan Jüpiter'in dördüncü evde ilerlemesi e, ev yuva konularında size bereket getiriyor. Eviniz gayet bereketli. E, evinizde yani bulunduğunuz, dedim ya, ikili ilişkilerde tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz ama bereketli ve güzel enerjiler de var. Onları da söyleyelim tabii ki. Şimdi peki ayın yirmi üçüne geliyoruz. Ayın yirmi üçüne gelme sebebimiz sevgili yaylar, artık biraz aşkta yüzünüz gülüyor diyebilirim. Çünkü Jüpiter beşinci eve geçiyor. Ee, Jüpiter girdiği yeri büyütüyor. Size yeni bir aşk getirebilir. Ee, size böyle tabii girer girmez getirmez. Belki birkaç ayı bulur. Yeni bir insanla tanışabilirsiniz. Ee, yeni böyle hobiler edinebilirsiniz. Daha eğlenceli zamanlar içine girebilirsiniz. Bu güzel bir etki. Çünkü siz de zaten beşinci evinizde ateş burcu var. Siz de zaten bir ateş olduğunuz için Jüpiter'in bir ateşe geçmesi sizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Odak noktanız e, para olmaya daha da e, başlıyor. Artık parasal anlamda bir şeyler yapmak gerektiğini hissedebilirsiniz. Daha çok para kazanmak isteyebilirsiniz. Belki evet para alıyorsunuz, bolluk bereket geliyor. Ama diyebilirsiniz ki yok ben e, bu evet benim geçimime yetmiyor, daha fazlası, daha terfi etmek istiyorum diyebilirsiniz. Böyle bir takım düşünceleriniz olabilir. Ve yılbaşına geldiğimizde sevgili yaylar için e, yine böyle işte ortaklaşa paralar, kendi kazandığınız paralar, e, bunlar gündeminizde. Aynı zamanda kardeşlerinizle ilgili veya yakın çevrenizle ilgili yaşadığınız sıkıntılı durumlardan alacağınız dersler size yol gösterecektir. Bunu da söyleyeyim. Veya güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ayda beşinci evinizde eğlenceli bir e, yılbaşı getireceğinizi düşünüyorum. Sevgili yaylar, sormak istediğiniz bir şey olursa, e, eklemek istediğiniz bir şey olursa lütfen yorum olarak yazın. iki bin yirmi üç videolarını daha ayrıntılı şekilde inceleyeceğiz. iki bin yirmi üç videolarında görüşmek üzere. Merhabalar sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Aralık ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Evet sevgili yaylar, iki bin yirmi iki çok çabuk geçti. Ee, eminim sizin için de çok hareketli geçmiştir. iki bin yirmi üçe gelmek üzereyiz. Bakalım iki bin yirmi ikinin son ayında, Aralık ayında sevgili yaylar sizleri neler bekliyor? Öncelikle sekiz Aralık'taki dolunayın sizin özellikle ilişkiler evinizi etkileyeceğini, ikili ilişkiler, evlilik, ortaklaşa, e, anlaşmalar olan evinizi etkileyeceğini söylemek isterim.
Çünkü bu dolunay İkizler Burcu'nda on altı derecede Mars'la kavuşan bir dolunay. Dolayısıyla Marsiyen bir dolunay. Tabii dolunayı ve yeni ayı her ay yaşıyoruz. Fakat dolunay yine de etkili bir enerji. Diğer normal günlere kıyasla. Tabii baktığımızda dolunayın buradaki ekstra enerji yüksekliğinin Mars'la kavuşması olduğunu da söyleyebilirim. Üstelik retro bir Mars. Ee, ve bu ayla, dolunayla kavuşan Mars'ın ayın başında Venüs'e kare atması, pardon karşıt açı atması, daha sonra Güneş'le böyle bir karşıt açısı oluşturması ilişkiler anlamında. Özellikle sizi uyarmak istiyorum. İlişkiler anlamında e, her kelimenizi seçerek konuşun. Agresyonlara çok açıksınız. İkizler Burcu için de bunu söyledim. E, ama Yay Burcu için de özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü özellikle Dolunay sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor. E, ve karşı taraf burada sizi manipüle edebilir. Yani karşı tarafın özellikle sizin üzerinizde bir baskısı olabilir. Karşı tarafın burada e, kavgayı tetikleyici özelliği olabilir. Sizin bu agresyonlara çekilmemenizi rica ediyorum. Dördüncü evdeki Neptün'le kare açısı var. Özellikle Mars'ın ve Güneş'in. E, dolayısıyla yanılsamalar, aldatmalar, aldanmalar, bunlara da açıksınız. Özellikle işte ev, yuva, aile konularında bir taşınma durumunuz varsa veya işte yeni yuva kurmayı düşünüyorsanız veya yaşadığınız ortamdaki insanlarla ikili münakaşaya girebilirsiniz. Özellikle yedinci ve dördüncü ev arasındaki bu kontak, yaşadığınız ev, yuva, her nerede yaşıyorsanız, yurtta oda arkadaşları, o anlamda söyleyeyim. Yani yaşadığınız alandaki insanlar, bunlarla bir takım e, agresyonlara girebilirsiniz. Bu konuda lütfen dikkatli olun. Agresyonlara karşı e, veya eşle bir ayrılık noktasına gelebilirsiniz eğer evliyseniz. Maalesef bitişler yaşayabilirsiniz. Çünkü dolunay yedinci evinizde. Yani belki birçok yay ayın sekizi ile on beş, sekizinden itibaren diyeyim, böyle aniden bir tartışma ile beklenmeyen bir kavgayla eşiyle belki de boşanma noktasına gidecek. Ee, ama tabii benim size tavsiyem şu. Şimdi bu tip olaylarda hemen Satürn'e dönüp bakıyoruz. Satürn burada sizin üçüncü evinizde. Ee, yani aynı zamanda burada yakın arkadaşlar, yakın çevre, kardeşler evinizde. Bir yay burcu olup da, bakın sevgili yaylar, eğer bir yay burcuysanız, evliyseniz, e, kardeşlerinizle ve yakın çevrenizle ilgili sorunları evliliğe taşımamanızı ben özellikle rica ediyorum. Çünkü bu durumda e, belki ani bitişler bile yaşayabilirsiniz. Hani erkek veya kadın olmanız fark etmiyor. Evliliğinize üçüncü kişileri karıştırmamanız gerekiyor. E, bu özellikle sizi uyarmak istediğim bir nokta. Yoksa gerçekten ani bitişler yaşarsınız, belki de sonradan pişman olursunuz. Kesinlikle Böyle bir e, bunu izleyen bir yaysanız veya yay burcu tanıdığınız varsa bence bunu izlediğiniz için şu an şanslısınız. En azından biliyorsunuz ki bu gökyüzündeki bir e, enerjisel durum. Yani uzun süren bir durum değil. Aniden bir parlamayla evliliğiniz bitsin kimse istemez değil mi? Evliliği bitsin. Eğer evliliği veya ilişkisi varsa, ciddi bir ilişkisi veya bir ortaklığı, lütfen böyle bir dönemde evliliğinizi bitirme noktasına gelirseniz, e, aniden bitiş yaşamak isterseniz lütfen durup tekrar düşünün. Çünkü bu geçici bir etki, sonradan pişman olabilirsiniz. Mars Retrosu var. Ee, peki diyeceksiniz ki ben belki de evet bitirmek istiyorum. Yani uzun zamandır düşünüyorum. Peki ne zaman boşanayım? Ne zaman ayrılayım? Veya ne zaman e, ortaklığımı bitireyim? Lütfen Mars Retrosu bitiminde düşünün. Mars Retrosu bitimi de Ocak ayın, e, iki bin yirmi üçün Ocak ayına tekabül ediyor. Göreceksiniz ki o zaman düşünceleriniz daha da değişecek. Hatta Ocak, Ocak bile değil, yani iki bin yirmi üçün Mart'ına kadar ikizlerde kalacak. Lütfen orada dikkatli bir şekilde düşünün. Bekar olan yaylar için e, yine belki de onların da ciddi ilişkileri varsa eğer evlenmek istiyorlar ama belki de sürekli tartışma yaşıyorlar. Belki kardeşleriyle tartışma yaşıyorlar. Yani böyle ikili ilişkilerde bir takım sıkıntılar görüyorum yaylarda. Ee, özellikle Satürn'ün üçüncü evinizden çıkıp dördüncü eve gelmesiyle bir alan değişikliği, kendinize yeni bir alan yaratabilirsiniz. Ee, ve üzerinizdeki bu yakın çevre baskısından kurtulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine e, şöyle ayın on beşine gelelim. <clears throat> Ayın on beşine geldiğimizde ise evet hemen bakıyoruz. Ee, yayların tabii bu arada doğum gününü de kutluyorum hepinizin. Böyle ayın e, yirmi üçüne doğru, işte yirmi üçüne kadar zaten Güneş birinci evinizde. Aslında sizi aydınlatıyor, parlatıyordu Aralık ayının ortasına kadar zaten sizin zamanınız. Aralık ayının böyle e, yaklaşık bir on beşinden sonra, on beşinden hatta sekizinden dokuzundan sonra Venüs Merkür ikinci eve geliyor. Biraz daha para konuları gündeminizde oluyor. Ee, aynı zamanda altıncı evinizdeki Uranüs'ün ikinci evinizdeki kontağıyla e, iş değişikliği, ortam değişikliği yaşayabilirsiniz. Güzel paralar getirecektir. Eğer bir böyle iş yerinizde bir değişiklik, tadilat düşünürseniz veya evcil hayvanlarınızla ilgili günlük yaşantınızı değiştirmek isterseniz e, size para getireceğini söylemek istiyorum. Özellikle burada Venüs'ün ve Merkür'ün ikinci evde yer alması sizi parasal konulara itiyor. Bu arada Yay burcunun yöneticisi olan Jüpiter'in dördüncü evde ilerlemesi e, ev yuva konularında size bereket getiriyor. Eviniz gayet bereketli. E, evinizde yani bulunduğunuz, dedim ya, ikili ilişkilerde tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz ama bereketli ve güzel enerjiler de var. Onları da söyleyelim tabii ki.
Şimdi peki ayın yirmi üçüne geliyoruz. Ayın yirmi üçüne gelme sebebimiz sevgili yaylar, artık biraz aşkta yüzünüz gülüyor diyebilirim. Çünkü Jüpiter beşinci eve geçiyor. Ee, Jüpiter girdiği yeri büyütüyor. Size yeni bir aşk getirebilir. Ee, size böyle tabii girer girmez getirmez. Belki birkaç ayı bulur. Yeni bir insanla tanışabilirsiniz. Ee, yeni böyle hobiler edinebilirsiniz. Daha eğlenceli zamanlar içine girebilirsiniz. Bu güzel bir etki. Çünkü siz de zaten beşinci evinizde ateş burcu var. Siz de zaten bir ateş olduğunuz için Jüpiter'in bir ateşe geçmesi sizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Odak noktanız e, para olmaya daha da e, başlıyor. Artık parasal anlamda bir şeyler yapmak gerektiğini hissedebilirsiniz. Daha çok para kazanmak isteyebilirsiniz. Belki evet para alıyorsunuz, bolluk bereket geliyor. Ama diyebilirsiniz ki yok ben e, bu evet benim geçimime yetmiyor, daha fazlası, daha terfi etmek istiyorum diyebilirsiniz. Böyle bir takım düşünceleriniz olabilir. Ve yılbaşına geldiğimizde sevgili yaylar için e, yine böyle işte ortaklaşa paralar, kendi kazandığınız paralar, e, bunlar gündeminizde. Aynı zamanda kardeşlerinizle ilgili veya yakın çevrenizle ilgili yaşadığınız sıkıntılı durumlardan alacağınız dersler size yol gösterecektir. Bunu da söyleyeyim. Veya güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ayda beşinci evinizde eğlenceli bir e, yılbaşı getireceğinizi düşünüyorum. Sevgili yaylar, sormak istediğiniz bir şey olursa, e, eklemek istediğiniz bir şey olursa lütfen yorum olarak yazın. iki bin yirmi üç videolarını daha ayrıntılı şekilde inceleyeceğiz. iki bin yirmi üç videolarında görüşmek üzere.